Taner, bu bizim buranın yerli domatesi. Tamam mı? Yaklaşık 1 kilo 800 gram oluyor.
Uzundere yerli domates.
Uzundere'nin yerli ata domatesi.
Doğal.
Ya Türkiye'nin her yerine kargoyla gönderebiliyoruz. Doğal fide. Uzundere ilçesinde ismim Hasan Kardeş, Yıldıray Kardeş. Sebze fidesi üretimi yapıyoruz. 5 yıldan beri ailece çalışıyoruz. Yabancı çalışanım yok, hep aile fertleri. Bütün sebze fideleri işte karpuz, kavun, domates, salata, biber, biberin 7 çeşidi var. Yaklaşık 300 bin tane fide var. 3 sera, 4-5 tane seramız mevcut. Türkiye'nin her yerine şey olarak gönderebiliyoruz. Bizim bu tohumlarımız ata tohumu, yerli tohum. Yani hepsi yerli tohum. Zaten serana diktiğin zaman veya kapının önüne diktiğin zaman kokusundan belli oluyor. İşte ülke, ilçe ekonomisine bir katkıda bulunmaya çalışıyoruz. Gariban vatandaşlara da dağıtım yapıyoruz belediyeyle beraber. Böyle işte iş yapıyoruz. Lahana bu. Bir tane size çekeyim de.
Günlük mü çıkıyor, haftalık mı? Şubat'ın 20'sinde bunu biz sebze şey olarak, tohum olarak yeşertme ekiyoruz. Şubat, Mart, Nisan'ın başlarında çıkıyor. Ondan sonra böyle tek tek çıkarıyoruz. Viyol dediğimiz şeylere bunları viyolluyoruz. Şu şekilde viyolluyoruz. Tabi bu bir şey istiyor, zaman istiyor. Şu şekilde şey yapıyoruz. Bunun ilacı var. Sulaması var. Soğuk havalarda sobası var. Islatıyoruz. Islattıktan sonra fidelerimiz de patlamışlar, hemen hemen topraktan çıkmışlar. Yakında işte.